جيبوا لي وبير، جيبوا لي وبير.
Çare olmaz.
دور وبير وبير، جيبوا لي وبير إذا ما خلصوا.
Mef, Fero abi nerede?
شباب هذا اليوم عنده أربعين ألف مشاهده، فرحانين على الغنية تبعه. ديروا بالكم خسرنا.
Cengiz abi hoş geldin. Ya beyler. Abi şu balıkları salsanıza bak şu adama karşı bir
جيبوا لنا جيبوا لنا وبير بسرعة، أو ما أو ما ماجد أو وبير، ماجد أو وبير.
Bir de hediye alan yok yani. kırk K'da üçüncü sıradayım şu an kırk K'da.
هذا لسه بحكي مع متابعينه.
Aldığım an yani balıklar
يا زلمة هلا صرت رومانسي.
Allah aşkına ya.
Siz de hoş geldiniz.
Lütfen ne olursun.
الله صار رومانسي حظي.
Rica ediyorum sizden.
يا أخي طيبينك فزعه.
Diyeceğim. Haydi.
الكلام بيخلص والعمر ما بيخلص.
Efendim Alper.
العمر بيخلص والكلام ما بيخلص.
Ben benim orijinal hesabım.
Ya Yaman, hadi sen oğlum.
Diğerinden takipleşiriz de buradan takip alırsan.
Dur, arıyorum, arıyorum.
Arıyorum.
Tabii ki.
Dur şarkıyı açayım da bir daha dinleyelim.
Thank you, hi.
Şuna bakayım beğeneceğim Yaman.
Şarkı şarkı adı ne?
Kolyeciğim ne sürüyorsun dudağına?
Ha? Dur dur kapatsana Onur.
Gerek yok kız, sen öyle de güzelsin. Ne gerek var senin?
Hayda.
Ansızın şarkının adı Ansızın senin gibi.
Öyledir ya.
Ha geldi.
Bir de kendi
السلام
السلام عليكم. هلا يموني.
ناصر حبيب شلونك؟
Sen bir şey sürmene gerek yok.
هلا هلا.
معلم هدول الأتراك داخلين علي دخله عم بيهايطوا علي كثير.
Yaman. Yaman.
Kolyeciğim bugün tırnakların çok güzel gözüküyor.
Güçlü mü arkadaşım?
Aa, bir tanesi kırıldı bak.
Vallahi mı? Very strong. Bro, very strong.
Olsun boş ver. Geri kalan dokuzu bizimle.
Sana bir şey diyeceğim.
Çok
Nasıl?
Kafana sıkarım bak.
Abi sakin abi.
Sen Türk müsün?
Ya?
Yok.
Rüya abla.
Evet. Ben Türk zaten.
Alper'cim bugün e, yanağına sürdüğün allıklarla biraz kızarmışsın. Çok yakışmış.
Nasılsın abi?
Kolye nazardan mı kırıldı tırnağı yoksa başka bir şeyden mi?
İyiyim, sen nasılsın abi?
İyiyim abi.
Bunları yenelim abla.
Nasılsın?
Yoksa birisinin sırtını çizerken mi?
والله من وين طلعت يا ناصر؟
Sağ el.
عليك تلميذك يا أبو.
حبيبي انت اسمع.
Evet.
Hadi.
الجولة
Ama İsmail abinin sırtını kaşıyabilirim.
جولة ولا جولتين؟
أكيد değil mi؟
İki lan iki evet iki lan.
İki.
هذول عندهم مستوى مين هذول يا مان؟ شو السالفة؟
أول شيء هذا اللي اسمه ميف اللي
يا ولد ترى يزعج.
Nasılsınız?
Bunlar aynı mı sesi size?
Al al. Al sanki anlıyorsun.
İsmail Bey çayırı bırakın, sizin yaşınız
Lütfen,
lütfen.
geçti, kalp krizi falan Allah korusun.
Bu şarkının çıktığı günde de bunları yenemezsek.
Nasılsınız?
Ne kalp krizi kız.
Ne kalp krizi ya?
Polis!
Hadi. Arkadaşlar bu arada hemen kısa bir e, reklamlar. Şarkıma sizden ricam YouTube'a mef yazıp ansızın yazıp bir on tane yorum atıp gelebilir miyiz? Bak şu an sekiz bin beş yüz yorum var. Bu P K'dan sonra baktığımda on bir bin yorum istiyorum. Lütfen, lütfen. Hadi.
Ferro Baba! Bas!
Bombacı Mülayim hoş geldin. İkiyi alalım, ikiyi alalım.
Fero Baba. Fero Baba hakkını helal et. Adamın dibi, adamın dibi. Fero yaz kalp koy. Hemen bir yorumlara bakayım kaç oldu chat. Sizden ricam abi. YouTube'a Mef ansızın yazıp yorum atın. Abi dokuz bin olmamış daha yorum ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi o gün bugün chat hadi. Yaptık yaptık buraya kadar geldik. Şimdi o sözümü söylemenin tam zamanı. Şimdi o sözünü söylememin tam zamanı. Yarın da sözde tabii ki. Artık içip içip sağda solda bayılmam. Yarın sahnelere çıksam da TikTok'u bırakmam.
Artık kimse için bir sokakta bayılmam. Defalarca kırsalar da hiç kimseye darılmam. Hatırı kalır sol yanımın, vicdanımla savaşmam. Kursağımda kalır hisler bir kadınla anılmam. Bütün çabalarım boşa çıktığından, her seferde yenilip de başa sardığımdan, bir ihtimale, bir ihtimale sarılmaktan, bütün hislerim için harcamaktan, savaşacak gücüm kalmadı.
Eyvallah! Ben sana ne dedim kızım? dokuzdan sonra on gelir. Ondan sonra ben kendime yemin ederim gelemem ama sen bana ansızın gel.
Artık kabul ediyorum yenilgiyi zaten. Sana sığınamam bir daha mı? Hayır. Daha gülemeden ağlattın zaten. Kurtulup da
Bugün yayınımın sonunda ağlamam inşallah. Lütfen beni ağlatmayın.
sarılma sarılma.
on saniye. on saniye. on.
Yaman! Yaman sen zayıf zayıf. Sen zayıf oğlum.
أبو روي اسمعني.
اسمع شو عم بقول لي، عم بقول لي أنا أنتم ضعيفين.
Arkadaşım çok zayıf.
يا أخي لا ترد عليه، عطه mute يا أخي، لا ترد عليه، خليه يقول اللي يبي.
Sen Luna Park'a git. Sen zayıf.
عطه mute يا أبو روي.
Sen zayıfsın oğlum.
اسمع، بتجيني إذا فزنا بتقول لي بنسامح ما بنسامح، أبو روي بزعل منك. هذا واحد، اثنين.
Cezasını
الوبير واحد تسعة والله عليك،
Evet ben de Mef. Akşam bir de var ya.
عشت يا ناصر
والله عليك. ناصر من معاه.
يا رب
Yaman.
مع بعض شباب، نقول يا
Yaman.
شباب
رب.
No no.
ال double
تكبيس من أول جولة ما يرحم.
Yaman. Yaman.
ال double
تكبيس
No waiting Yaman waiting. Alay etmeden olursak.
مع ال double في الجولة الثانية حرق.
Yaman.
Arkadaşlar kısa bir özet geçeyim.
Lan Yaman.
Ee, anlık anlık şu an YouTube'da yüz otuz bin, Spotify'da Spotify'da da iki bin.
Kabul etmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu bir rekor. Vallahi billahi rekor. Teşekkür ederim.
Sen bana demiyorsun. He? Sen bana demiyorsun.
ناصر شلون بدي أقول لهم ترى؟
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl geçiştiriyor?
Onur abi.
Nasıl geçiştiriyor? Buna öyle bir sokun ki.
Devam mı?
<laughs> Bak buna öyle bir sokun ki. Buna öyle bir sokun ki.
Devam mı?
Bir daha konuşturmayayım bunu. Bir daha konuşturmayayım. Bayrak yok ki. Bilmiyorum ki bunlarla yapacağımı. Bunlarla yapacağımı bir bilsem.
Bayrak yok ki ya. Allah'ım ya.
Bunlarla yapacağımı bir bilsem. Vallahi tutuluyorum buna ya. Vallahi buna tutuluyorum ya.
Evet evet iyi oldu.
Gerçekten bu
Arkadaşlar sizden ricam YouTube'a Mef yazıp ansızın şarkıma lütfen dokuz bin yorum şu an lütfen. Lütfen abi. Ne yaptığımızın farkında mısınız chat şu an? Bir rekor kırdığımızın farkında mısınız? Chat size soruyorum. Rekor kırdığımızın farkında mısınız? Farkında mısınız? Biz ne yapıyoruz? Bu ne abi? Şarkı çıkalı kaç dakika oldu? otuz üç dakikada otuz yedi bin beğeni ne? Ben neyim? Ben ne oldum? otuz üç dakikada yüz otuz bin izlenme nedir lan? Baba ben bu şarkıyı açıyorum ama artık hak ettik. Bu şarkı bizi taşısın artık. Buradan izleyin. Şükürler olsun, şükürler.
Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık olanı dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter. Yaktık olanı dayanmadı ciğer. Sen kal.
Bas! Daha iyisi var mı?
Sen
Oh!
belki de
Abi iki katı, iki katı. İki katı çek. Oğlum on beş milyon beğeni var. Bas! Bas! Ananın Fer abi. Arkadaşlar YouTube'a <laughs> YouTube'a <laughs> Mef yazıp ansızın şarkısını gidip yorum atabilir miyiz? <laughs> Sizden ricam. Oğlum ne oldu lan? Sami abi burada mı? Sami? Sami abi. Sami abi. İmdat abi. Sami abi. Abi kimde ne var ne yok ya? Fero baba. Kurban olurum. Yok yok yeter kurban olurum. Cansın.
Bir gece ansızın gel, beni gönlümden et, benim
Niye gülüyor öyle?
yedi yüz kaldı ondandır. Niye gülecek? Gerçi bunları güldürmez o. Bunlar neyine gülsün? Allah'ın cezası. Nasır! Nasır!
والله عجزتهم.
Ses gibi konuşma.
والله عج...
Vallahi ya şey, vallahi ya şey.
On nefes teşekkür abi.
Lan Nasır!
Abi döner mi?
Dönmez Mef, dönmez. Biliyorsun dönmeyeceğini.
Alıştık alıştık.
Nasır!
Chat. Hemen bir yorumlara bakıyorum kaç oldu? Yorumlara bakıyorum. dokuz bin üç yüz abi, dokuz bin üç yüz hadi chat. Yenildik abi, yenildik. Bunun geri dönüşü yok. Buna koyayım. Yenildik.
آه. تحية الواحد تسعة. اكوي يا يمان اكوي. شر والله بسعد عينك. اشرب ماي اشرب ماي.
ولك يسعد دينك.
يا مان والله ترد عليه الحين تقول له منو الصغير.
هلا
Biz nerede yanlış yapıyoruz?
Bir bir lan.
Onur!
Bir bir.
إيه.
Ha, tamam
Bir bir
Şimdi zayıf olan kim?
tamam tamam. Tamam lan tamam. Ha, tamam lan tamam.
Yaman.
Tamam, hadi.
Kabul et. Nasıl oluyormuş yaprağım?
Tamam mı lan?
Bir bir. Bir bir.
Bir bir.
Uzatma. Evet.
Şimdi iki bir olacak bize.
Bir bir. Tamam
Abi kritik yapmam.
شباب مع بعض
göreceğiz şimdi. Göreceğiz.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
مع بعض جولة
Bir bir hadi.
Lan hadi.
خالصين بإذن الله. تمام كومنتو.
Hadi be.
Abi kritik yapmamız lazım.
شو يقول؟
Lan ne kritik yapacağız? Hediye gelirse tıklarlar.
يا ولد افهم شيء وشيء ما افهم، ايش يقول يا يمان؟
Ya uzatma Nasır. Kabul et lan. Bir bir.
Lan hadi kabul et lan.
yedi yüz almışsın.
Dur ya.
Ne anlatıyorsun hala?
Dur. Zamanımız çok.
Sakin abi. Sakin sakin Allah aşkına.
Sakin.
Sakin sakin yok. Ne konuşun hala? Bitti bir bir lan.
Ay!
اه skor
Allah hala muhabbet ediyor ya.
Hadi hadi başlat.
skor çok ha؟
Ha gördüm.
آه.
Sıfır sıfır sıfır.
Evet az önce.
Sıfır sıfır.
Hadi.
<laughs>
Hadi bir bir.
Ya.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Lan nereye?
Lan ikinci maç lan nereye? Oğlum şaka mı yaptın lan sen? Sen özürlü müsün abi?
Abi bu şaka mı yapıyor?
Şaka yapıyor özürlü. Evet Mef başla tıklat tamam mı? Ölümüne tıklat.
Tamam chat ölümüne tıkla.
Buyurun.
Chat ölümüne tıkla. Ölümüne tıkla chat. Mef ailesi tıkla ölümüne tıkla. Chat bu arada ee, ansızın anlık otuz dokuz bin beğeni almış. Yorumlara da bakıyorum. Abi şu an yayınımda anlık kırk bin kişi var. Şakasız kırk bin kişi. Bir bana odaklanın. Bir Mef ansızın şarkısına on tane yorum at gel. Lan on bin tane atsa zaten ilerleyecek. Sizden ricam. Şu şarkıya bir bakın abi. Hadi. Tamam mı chat? Hadi hadi. Hadi inşallah yenilmeyiz hadi. Hadi abi yapanlar bir daha. Sizden ricam gidin. dokuz bin beş yüz on bak yeniliyorum. Kaç olmuş? dokuz bin düştü lan. Niye oğlum yorumları mı siliyorsunuz ama? Abi yorum atsanıza ya. Siz yorum atın sizden ricam. Siz yorum atın abi. Ben bir şu Araplarına koyayım yenim. Bunlar ülkeleri savaş çıktı kaçtı. P K'da niye kaçmıyor?
Ettim sadece yıllar.
Hadi.
Geç sabaha dek asırlar. Tüm gece kulağımda yarım vakti çınlar. Kabul benim kabahat benim ısrar.
Hadi chat. Hadi.
Gezdim kıtalar hala bu caddeler ıslak. Düne dönüp kalbi ısın.
Chat o gün bugün hadi.
Gel.
No bir hadi.
Hala dilimde bir duasın. Korkma o an seni bulmaz gel.
Hadi.
Hayat hep bir sınırlar.
Hadi baba.
Şeytan hep bir bahane fısıldar. Yürümedi beni bil bu
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Beyler iki katı.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Yok.
Balıkları salın.
Kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatırım yok. Oynayan okey yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal.
beni sandılar. Hiç dedirtmedi sanrım. Ama devirdim inandım ben.
Senin eline sokarım. Senin eline sokarım.
Yaralar iyileşir bir alınmaz.
Bak senin eline sokarım.
Sen değiller.
Senin eline sokarım.
Derdi de derman
Abi.
Ne güzel şarkın çıkmış. Niye bunlarla bizi P K attırıyorsun ki?
Abi sinirlendim ya.
Hayır ne güzel şarkın çıkmış.
Tek P K dedik, tek P K gidecektik.
Şuraya bak ya. Artık kocam oldu bu sakallıyla benim nikah kıymam lazım.
Adama zayıf dedik ama kimi çağırdı bu?
Nikaha düşüyor bana bunlar.
Kim atıyor buna? Bakayım.
Lan çağırdı da senin kocan oldu artık. Birinden birini alırlar bizi.
Of.
Burada dört tane beş tane kadar alıyor bunlar.
Bir P K'da gidecek de bir posta yeter.
Hayır yenmiş niye çıkmıyoruz yani?
Yani sen, sen dedin iki.
Ay bu nerenin ruh hastası bu? Nereden bulduk bunu? Bu bunu hediye atanları takip al bari Mef bunları.
Kim anlamadım ki. Kulaklığına soktum.
Şuna buna takip eden şey yap. Hediye atanları takip al. Şu karıyı marıyı belki düşürürsün. Alrem malrem.
Bakayım abi.
Onları takip al da.
Alrem'e, abi Alrem'e istek attım. H S A'ya da attım.
Tamam at. Bütün karılara marılara at oradaki hiç olmazsa.
A E'ye de attım. Abi Momo, Momo kız mıdır erkek midir Onur abi?
kırk sekiz seviye var orada bir tane onu ekle. Lan fark eder mi lan? Nasılsa görüşmeyeceğiz. Al onu alabiliyorsan.
Nasıl fark eder mi?
Easy hoş geldin Easy. Evet. Tamam.
Abi dördüne istek attım.
Diyaloğa, diyaloğa girme. Sakın diyaloğa girme bunlarla. Sakın diyaloğa girme.
Abi el kaldırı hiç duyma tamam mı abi?
Evet.
Hiç duyma.
Tamam devam ediyoruz. Tamam devam ediyoruz.
Abi böldük diyor abi böldük.
Kartım asılın yok. Kollarımdan öte saranın yok.
Arkadaşlar yine balık malık salalım varsa hiç olmazsa.
Onur.
Bana sesleniyorlar, duymuyorum şu an onları.
Dirisin ya da ölü arafı yok.
Abi sesleniyorlar.
Kafamın önünde polisler var. Elinde
Arkadaşlar şurayı elli altmış yapalım hiç olmazsa.
Ben bir yorumlara bakayım abi ne oldu? Chat yorumlara bakayım. on bin yorum olmuş. on bin yorum olmuş. Hadi bakayım. Hadi. Gerisi sizde chat. Hadi. Hadi. Buradan, buradan dönerse ansızın klibini silerim. Bu arada yorum atan, beğenenler şarkımı çok teşekkür ederim. Ee, ciddi soruyorum. Nasıl olmuş? Bir rekor kırdık. Bunun farkındasınız. Uzun bir gecem bugün benim için. Çok ağlayacağım. Çünkü buraları çok hayal ettim. Başardığımı da düşünüyorum. Efendim abi.
Sen hemen çık P K bitince. Hemen çık. Uza.
Tamam bende.
Tamam hadi.
Yakama asılıyor benim. Hemen ee, şarkımla ilgili bir klip, ee, konser verim size. Var mısınız? Üstümü değiştirip geliyorum chat. Tamam mı? Hemen. Hemen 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 hemen.
Fotoğraf çektiriyor.
Marul yeni mi açtı?
Onur abi nerede?
Gerek bir kez olsun seni. Neyse, her seven gider.
Bir gece ansızın gel, beni gönlümden et, benim gördüğümden et, bu gördüğümde ne yolu yok, sonuç hasret.
Ver müziği Astro!